Sayın yarışseverler, altmış beşinci Gazi Koşusu'na katılacak olan üç yaşlı İngiliz atları piste çıktılar. Bir numaralı Sayın Özdemir Atman'ın Abbas'ı Mümin Çılgın'la, iki numaralı Sayın Samsa Karamehmet'in Akar'ı Franco Dettori ile, üç numaralı Sayın Umur Tamer'in bir aslanımı Halis Karataş'la, dört numaralı Sayın Sedat Özcan'ın Good Winner'ı Halil Kaya ile, beş numaralı Sayın Serpil Ataman'ın Gün Işığı Ahmet Atçı ile, altı numaralı Sayın Tomris Girgin'in Hats Off'u Mehmet Bayram'la, yedi numaralı Sayın Noyan Birol'un How Can I Go'su Süleyman Akti ile, sekiz numaralı Sayın Necdet Nari'nin İnko'su Ali Rıza Yıldız ile, dokuz numaralı Sayın Ziya Katlav'ın Kara Dumanı Sedat Okumuş ile, on numaralı Sayın David Franco'nun Kings Junior'ı Patrick Mazur'le, on bir numaralı Sayın David Franco'nun mister Mo'su Kadir Altınöz ile, on iki numaralı Sayın Ulcaz Karamehmet'in Mis Bey'i Nedim Kandur ile, on üç numaralı Sayın Muammer Kitapçı'nın Native Prosida'sı Akın Özdeniz ile, on dört numaralı Sayın Nesrin Ünlü'nün Shetland'ı Tınay Adışen'le, on beş numaralı Sayın Süleyman Sırrı Turhan'ın Şans Balonusu Cemal Kurt'la, on altı numaralı Sayın Nasri Artar'ın Bir Taykın'ı Kazım Yıldız'la, on yedi numaralı Sayın Sadık Eli Yeşil'in Brownie'si Ekrem Kurt'la, on sekiz numaralı Sayın Sedat Özcan'ın Gabright'ı Ertül Cankılıç ile, on dokuz numaralı Sayın Lale Atman'ın Mayra'sı Aykut Arıcı ile, yirmi numaralı Sayın Kurtuluş İşeri'nin Northwind'i Aslan Birdal'la ve yirmi bir numaralı Sayın Kurtuluş İşeri'nin Şeydası Cafer Güven'le altmış beşinci Gazi Koşusu'na katılıyorlar.
Box'taki yerini alıyor. Akar var. Ve o da starting box'taki yerini alıyor. Taylar start hakemine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. İç kulvarda Brownie, orta kulvarda Şans Balonu ve onun dışında şimdi Taykın arasında bir liderlik uğraşı var. Koşunun ilk iki yüz metresi içerisinde Şans Balonu koşuyu force ediyor ve dışından Mayra atak yapıyor. Daha sonra Good Winner ve Abbas, daha sonra Şeyda ve Aslanım, daha sonra Hats Off ve Native Procida ve Inkos. Koşunun son bin sekiz yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Mayra koşuyu force ediyor. Abbas ve Şans Balonu'nun önünde.
Daha sonra Şeyda'yı görüyorum ve Hats Off'u, Good Winner'ı ve Aslanım'ı. Koşunun son bin altı yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Yarım boy, bir boy farklı liderliğini Mayra koruyor. Gene şans balonun önünde üçüncülükte Abbas'ı görüyorum. Dördüncülüğe Şeyda'nın gayretleri var. Daha sonra Hats Off ve Good Winner. Daha sonra Aslanım. Koşunun son bin dört yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Şans balonu atak yapıyor. Evet, Mayra ile bir liderlik uğraşı yapıyor. Koşunun son bin dört yüz metre start yeri geçiliyor. Bir boy, bir buçuk boy farklı liderliğini Mayra koruyor. Gene şans balonun önünde üçüncülükte gene Abbas'ı görüyorum. Dördüncülükte Good Winner. Koşunun son bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini evet Mayra koruyor. Şans balonu şimdi atak yapıyor. Geliyor Mayra ile tek at gibi oluyor. Üçüncülükte gene Abbas'ı görüyorum. Koşunun son bin metre start yerine doğru gidiyoruz. Evet, dış kulvardan şans balonu atak yapıyor ve koşunun liderliğini alıyor. Abbas'ın ikinciliğe gayretleri var. İki boy farklı liderliğini şans balonu koruyor. Abbas'ın gayretlerine rağmen evet üçüncülüğe Günışık'ın gayretlerini görüyorum. Koşunun son sekiz yüz metre start yeri geçiliyor. İki boy farklı liderliğini evet gene şans balonu koruyor. Evet, Abbas'ın gayretlerine rağmen üçüncülükte Günışık'ını görüyorum. Koşunun son altı yüz metre start yerine doğru geliyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini şans balonu koruyor. Gene Abbas'ın gayretlerine rağmen üçüncülükte Günışık'ını görüyorum. altı yüzde dört sırasında son düzlük dönülüyor sayın yarışseverler. Şans balonu ve Abbas arasında bir liderlik uğraşı var. Yerlerden Günışık'ın gayretleri var. Abbas geliyor şimdi evet. Koşunun son dört yüz metresinde gruba hakim oluyor. Yerlerden Günışık'ın gayretleri var. Gene de iki boy farklı liderliğini Abbas koruyor. Evet, Günışık'ın gayretlerine rağmen koşunun son iki yüz metresine doğru geliyoruz. üç boy farklı liderliğini Abbas koruyor. Günışık'ın gayretlerine rağmen koşunun son iki yüz metresi altı at boyu kadar Abbas önde. Evet, Günışık'ın gayretlerine rağmen koşunun son metreleri altmış beşinci Gazi koşusunu Abbas kazanıyor. Native Cross ile ikinci, Günışık üçüncü, Karaduman dördüncü. Koşunun gayri resmi sırası bir, on üç, beş, dördüncü ve beşincilik kararı dokuz numaralı Karaduman ve on sekiz numaralı Gay Bright arasında. Ben sözü tekrar Sayın Sayarı'ya bırakıyorum.
Şimdi at Şimdi atı önümüze getirecekler efendim böyle. Cemal Bey, Mümin kaç yaşında oldu? Mümin. yedi yaşında. Bir hayli yaşlı ve tecrübeli jokey. Bu güzel bir dolu değil mi efendim? Efendim?
Biraz geri alırsak biraz daha. Ne zamanı?